Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle açık hava basınç deneyini yapacağız. Adım Nesrin. Bu deneyi yapmak için önce güvenlik önlemlerimizi almamız gerekiyor. Bunlar yanımızda büyük gözetimi altında bu deneyi yapmamız ve güvenlik gözlüğü takmamız gerekiyor. Şimdi deneyimize geçebiliriz. Önce leğenimizin içine renklendirmesi için deterjan boşaltacağız. Bulaşık deterjanı. Sonra kavanozumuzun içine biraz kolonya damlatacağız. Sonra kavanozumuzun kapağını kapatıp çalkalayacağız. Ki kolonya kavanozumuzun her tarafına geçsin. Şöyle kolonya her tarafına geçiyor. Sonra çakmakla kağıt yakıp kavanozumuzun içine atacağız. Sonra kavanozumuzu kaldıracağız. Bu şekilde hiçbir şekilde düşmüyor. Sonra kavanozumuzu oynatacağız. Yavaşça kaldırmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, basıncını gösterdi gördüğümüz gibi. Deneyimizin amacı buydu.